Merhaba bahçeseverler. Bir ay önce diktiğimiz tohumların son durumunu göstermek istiyorum. Evet, bunlar e, kapya biberlerimiz. Şöyle ben yakından göstereyim. Şu anda gelişimleri gayet güzel. Bu maydanoz, maydanoz tam çıkmadı. Şurada yine e, yine kapya biberlerimiz var. Gelişimlerimiz güzel. Burada F bir domatesimiz var. Domateslerimizi de şöyle göstereyim. Evet, kökleri falan gayet güzel. Şu anda tam pencerenin önündeler. Ee, diğer e, yerli biberimizi de şöyle göstereyim. Bu da yerli. Ee, bu biberimizde şurada bir e, yaprakta sararma vardı. Ee, yapraklarda şöyle diyeyim, eğer sararma oluyorsa e, su fazla geliyor demektir. Biraz suyu kesmeniz gerekiyor. Ben e, buna bu saksıya yaklaşık iki üç gündür su vermiyorum. Ve şu anda yapraklar görüyorsunuz yavaş yavaş yeşile dönmeye başladı. Evet, bunlara ne yaptık? Microbiyal gübre uygulaması yaptım. Hem tabandan hem de yapraktan uyguladım arkadaşlar. Ee, onun dışında size gösterdiğim azot ve fosfor gübresini karıştırdım. Sıvı gübreyi. Ee, tabandan bir kere de onu uyguladım. Ve şu anda gayet sağlıklı gözüküyorlar. Yalnız bunlara e, bir de bakır uygulaması yapmamız gerekiyor. Onu da uyguladığımızda göstereceğiz. Şimdilik bu kadar. Kendinize, bahçenize çok iyi bakın. Hoşça kalın.